Florya Metin Oktay tesislerinden herkese mutlu günler sevgili seyirciler. Galatasaray'ımız UEFA Avrupa Ligi 3. hafta mücadelesinde yarın akşam saat 17.30'da Elfsborg'la karşı karşıya gelecek. Mücadele öncesindeki son antrenmanımızı da az sonra başlayacak, gerçekleştireceğiz ve böylelikle Elfsborg'la oynayacağımız mücadelenin hazırlıklarını tamamlayacağız. Yarın akşam saat 17.30'da Rams Park'ta iki takım karşı karşıya gelecek. Tüm oyuncularımız da artık geldiler sahaya, zemine çıktılar. Hocamızın işaretiyle birlikte ısınma çalışması başlayacak. Evet, düdük çaldı ve Galatasaray'ımızın ısınma çalışmaları başlayacak. Antrenmanın ilk bölümünde gerçekleşecek bu ısınma çalışması. Tabii bugün ilk 15 dakikalık kısmı basına açık olarak gerçekleştirilecek antrenmanın. Biz de o bölümü canlı olarak sizlerle paylaşacağız. Hemen bize yakın noktada oyuncularımız ilk etapta ısınmayı yapacaklar. Sonrasında tabii ana bölümde kameraların kapandığı dakikalarda da son taktiksel çalışma gerçekleştirilecek ki teknik direktörümüz Okan Buruk da bahsetmişti. Bugün yapılacak taktiksel çalışmayla birlikte artık kadro şekillenecek haliyle bunu da aktarmış olalım sizlere sevgili seyirciler. Evet, artık oyuncularımız hazır. Yerlerini aldılar ve ısınma başlayacak. Biz de canlı yayında paylaşacağız sizlerle Elfsborg'la oynayacağımız maçın son antrenmanı başladı.
One after the other, guys. Back to back. Don't go side by side, guys. Back to back, guys. There are two lines.
Tabii Galatasaray'ımızda Kaptan Fernando Muslera'nın cezası bu maçtan sonra bitiyor. 3 maçlık bir ceza almıştı UEFA tarafından. Bu maçla birlikte o cezayı dolduracak. Kadroda yok ve Jakobs da yine sakatlığı nedeniyle son oynadığımız Antalyaspor maçında bir sakatlık geçirmişti. Onunla ilgili de tedavi süreci başladı. O da yine yarın akşamki mücadelede formasını giyemeyecek. Bunu da belirtmiş olalım sizlere. Onun dışındaki oyuncularımız şu anda sahada ısınmayı yapıyor.
Evet, biraz Elfsborg mücadelesi öncesinde istatistiksel anlamda da diğer bilgileri de sizlerle paylaşalım bu ısınma devam ederken. Üçüncü hafta mücadelesi UEFA Avrupa Ligi'nde 8 maç var Galatasaray'ımızın. Bu üçüncü maç olacak. Yarın saat 17.30'da Rams Park'ta İsveç ekibiyle karşı karşıya geleceğiz. Takımımız UEFA Avrupa Ligi'nde 2 maç yaptı. Bir galibiyet ve bir beraberlikle 4 puana sahip ve averajla 8. sırada yer alıyor. UEFA Avrupa Ligi'nin yeni sisteminde ilk 8'e giren takımlar direkt olarak bir üst tura çıkacak. Onun için takımımızın da ilk 8 içerisinde yer almayı istiyoruz. Bunun için de yarın akşamki maçı kazanmak önemli. Elfsborg ise bir galibiyet bir mağlubiyet aldılar. Onlar da 3 puana sahipler ve UEFA Avrupa Ligi'nde 16. sırada. İlk hafta PAOK'la İstanbul'da oynadık. Maçı 3-1 kazandık. İkinci haftada ise Letonya'da Rigas takımıyla 2-2 berabere kaldık. İsveç temsilcisi ise ilk hafta AZ Alkmaar'a deplasmanda 3-2 kaybederken ikinci haftada ise Roma'yı 1-0'lık skorla mağlup etti. Yarınki maç Galatasaray'ımızın Avrupa Kupalarındaki 321. maçı olacak. 320 maç geride kaldı. 114 kez sahadan galip ayrılan taraftaydı. Sarı Kırmızılar Avrupa Ligi'nde ise 96 müsabakaya çıktı takımımız. 38 galibiyet elde etti bu süreçte.
Teknik direktörümüz Okan Buruk'un Avrupa karnesine baktığımızda ise Avrupa Kupalarında 18 maç oynadı. Galatasaray'ımız teknik direktörümüzle Şampiyonlar Ligi ve grup elemelerinde 14, Avrupa Ligi'nde de 4 maç var. Bu 18 maçın 8'inde galip gelen taraftaydı Galatasaray'ımız. Tabii İsveç takımları özeline baktığımızda ise bu 8. randevu olacak. Daha önce Östersund, Helsingborg, Göteborg ve AIK'le oynadı Galatasaray'ımız. İsveç ekiplerine karşı pek şansımız tutmuyor. Tek galibiyetimiz de AIK takımına karşı 2-1'lik skorla elde etmişti Galatasaray'ımız. Tabii Galatasaray'ımızın sezon başından itibaren baktığımızda ise 9 maçlık bir serisi var. Yenilmeme serisi. En son Young Boys'a kaybetti Galatasaray'ımız. Daha sonraki oynanan müsabakaların hiçbirini kaybetmedi. Bu süreçte Trendyol Süper Lig, UEFA Avrupa Ligi olmak üzere 9 maça çıktı Aslan ve bunların hiçbirinde de yenilgi almadı. Bu süreci, serüveni de devam ettiriyor. En sonunda Antalyaspor'u deplasmanda 3-0'la geçti Galatasaray'ımız. Az önce belirtmiştim, Fernando Muslera cezası nedeniyle Elfsborg maçında kadroda olamayacak. Yine Jakobs da cezası nedeniyle, düzeltiyorum, sakatlığı nedeniyle Jakobs da yine Elfsborg maçında olamayacak sevgili seyirciler. Şalay de listede olmadığı için yine forma giyemeyecek. Elfsborg'a baktığımızda ki basın toplantısında da aslında söylendi, 4 tur geçerek Avrupa Ligi'ne geldi sevgili seyirciler. İsveç Ligi'nde oynadığı 25 karşılaşmada 12 galibiyet, 5 beraberlik ve 10 mağlubiyet aldı. 41 puanla 7. sırada. Ligde 50 gol attı, kalesinde 42 gol gördü. Bu sezon Avrupa Kupalarına ise UEFA Avrupa Ligi elemelerinden başladı. Birinci eleme turunda Pafos'u, ikinci eleme turunda Şerif'i, üçüncü eleme turunda Rijeka'yı ve playoff turunda da Molde'yi geçerek Avrupa Ligi'ne kaldı sevgili seyirciler. Evet, ilk etap ısınma tamamlandı. Şimdi top kapma pas çalışması gerçekleştiriyor oyuncularımız.
Mücadelenin hakemleriyle ilgili bilgi de paylaşalım. Galatasaray Elfsborg karşılaşmasını Slovenya Futbol Federasyonu'ndan Matej Jug yönetecek. Jug'un yardımcılıklarını Matej Zunic ve Manuel Vidali yapacak. Dördüncü hakem ise yine Slovenya'dan Mihail Antic olacak. VAR'da da Alen Borosak ve Asmir Sagrovic hakem ikilisi yer alacak sevgili seyirciler. Rakibimiz Elfsborg'un ise basın toplantısı saat 17'de Rams Park'ta. İlk 15 dakikası basına açık antrenmanı da yine 17.30'da Ali Sami Yen Spor Kompleksi Rams Park'ta olacak. Antrenman öncesinde teknik direktörümüz Okan Buruk ve kalecimiz Günay Güvenç'in basın mensuplarına açıklamaları vardı. Onu da yine şu anda YouTube'da Galatasaray'ımızın resmi YouTube kanalında izleyebilirsiniz.
İstediğiniz dakika, istediğiniz an orada da açıklamalar vardı. Başlıklara bakmak gerekirse hocamız çok güçlü bir takıma karşı oynayacağız. Elimizden geleni yapacağız dedi. Günay Güvenç'in de öne çıkan cümlesi takıma katkı vermek istiyorum şeklinde oldu. Galatasaray'ımızın bir sonraki UEFA Avrupa Ligi maçı yine İstanbul'da olacak. Rakip İngilizlerin Tottenham takımı 7 Kasım tarihinde oynayacak iki takım saat 20.45'te Ali Sami Yen Spor Kompleksi Rams Park'ta olacak maç. Sonrasında Hollanda deplasmanında 28 Kasım'da AZ Alkmaar'a konuk olacak Galatasaray'ımız. Ardından 12 Aralık'ta Malmö deplasmanına gidecek takımımız. Yeni yıla geçtiğimizde Ocak ayında 21 Ocak'ta Dinamo Kiev'i İstanbul'da konuk edecek takımımız ve gruptaki son, daha doğrusu ligdeki ilk etapta son maçını da 30 Ocak'ta Ajax'a karşı deplasmanda oynayacak takımımız ve böylelikle 8 maçını tamamlayacak. İşte bu 8 maç sonrasında ilk 8'e girdiğimiz takdirde direkt olarak adımızı bir üst tura yazdıracağız. Diğer grupta 16 takım, 9'dan itibaren 16 takım kendi aralarında deplasmanlı statüde bir maç yapacak. Oradan da 8 takım yine adını bir üst tura yazdıracak ve böylelikle 16 takımlı serüven devam edecek sevgili seyirciler. Evet, UEFA'nın da izin verdiği dakika artık sona eriyor. Galatasaray'ımızın yarın akşam saat 17.30'da Rams Park'ta Elfsborg'la oynayacağı mücadelenin son hazırlığı şu dakikalarda Florya Metin Oktay tesislerinde devam ediyor. İlk etapta ısınmayı gerçekleştirdi takımımız. Ardından şu anda iki grup halinde top kapma, pas çalışması gerçekleştiriliyor ve birazdan da son taktiksel antrenmana geçilecek. Yarın saat 17.30'daki maç öncesinde ve sonrasındaki tüm detayları da yine resmi YouTube kanallarımızdan sizlerle paylaşmaya devam ederiz.